Hipertansiyon sıklığı tüm dünyada giderek artmakta olan önemli bir sağlık problemi. Kalbimiz çalışırken atardamar duvarlarında oluşan basınca kan basıncı veya tansiyon diyoruz. Kan basıncı için en ideal değerler sistolik kan basıncının 120 mm civa, diastolik kan basıncının ise 80 mm civanın altında olmasıdır. Hipertansiyon yani yüksek tansiyon ise sistolik kan basıncının 140 mm civa, diastolik kan basıncının ise 90 mm civa yani büyük tansiyonun 14, küçük tansiyonun ise 9 ve üzerinde olması olarak tanımlanır. Hipertansiyon baş ağrısı, baş dönmesi, bulanık görme, burun kanaması, kulaklarda çınlama, huzursuzluk, halsizlik, yorgunluk, nefes darlığı, göğüs ağrısı, çarpıntı veya sık idrara çıkma gibi belirtiler gösterebilir. Fakat hastaların birçoğunda hipertansiyonun uzun süre herhangi bir belirti vermediği unutulmamalıdır. Dolayısıyla tansiyonumuz olup olmadığını öğrenmenin en iyi yolu belirli aralıklarla uygun koşullarda tansiyon ölçümlerimizi yapmaktır. Aşırı kilo veya obezite, sigara kullanımı, diyabet, aşırı tuz tüketimi, aşırı alkol tüketimi, sedanter yani hareketsiz yaşam, stres ve ailede hipertansiyon varlığı ile gebelik risk faktörleri olarak sıralanabilir. Tansiyon değerleri ne kadar yüksek ise ve ne kadar uzun süredir böyle yüksek gitmişse organlara verdiği hasar da o kadar fazla olacaktır. Kan basıncı değerleri tedaviyle normal sınırlar altında tutularak hipertansiyon hastalarında tüm bu organ hasarlarının önüne geçebiliriz. Peki yaşam tarzı değişikliğine dair öneriler nelerdir? Birincisi tuz kullanımını kısıtlamalıyız. Yine sağlıklı bir diyet tercih etmeliyiz. Yine egzersiz önemli. Fazla kilolu bireyler fazla kilolarını vermeli, sigara bırakılmalı ve alkol tüketimi sınırlanmalı. Her hekim hastasının klinik özelliklerini ve tansiyon değerlerini göz önünde bulundurarak en uygun olan bir veya birden fazla ilacı hastasına başlayacaktır. Hipertansiyon ilacı başlanmış olan bireylerin tansiyon takiplerini devam etmesi önemli. Çünkü bu tansiyon takibinde ölçülen değerlere göre hekiminiz ilacın dozunu ayarlayacak veya ilaç tedavisinde değişikliğe gidecektir. Hipertansiyon tedavisinde başarının büyük oranda hasta uyumuna bağlı olduğu unutulmamalıdır.